Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Nokta atış sorularla karşınızdayız. Öncelikle arkadaşlar hepinize ama hepinize teşekkür ederim. Çünkü daha önceki videoları beğenerek başka insanlara, başka öğrencilere ulaşmamda bana yardımcı olduğunuz için, başka insanlarda çiçek açmama yardımcı olduğunuz için, onlara tarih anlatmama yardımcı olduğunuz için hepinize ama hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi bunları hızlı bir şekilde toplayalım. Şekil şükül yapacağız derken zamanınızı aldık. Hakkınızı helal edin. Ne yapacağız? Şimdi buradan birinci sorudan başlayalım. Diyor ki İslamiyet öncesi Türk tarihinde özellikleri aşağıdaki Türk topluluklardan hangisine aittir? Rusların Karadeniz'e Rusların Karadeniz kıyılarına inmelerini engellemek, Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasına etkili olmaları. Şimdi hocam şuradan belki çıkaramazsın ama şuradan kesinlikle ama kesinlikle çıkarman lazım. ÖSYM de bu şekilde ne yapıyor? Yapıyor. Niye? Çünkü diyeceksin ki hocam Malazgirt Savaşı kimler arasında oldu? Büyük Selçuklu Devleti ile kim arasında? Bizans arasında. Bu Bizans'ta paralı askerlik yapan peçenekler, uzlar falan vardı. Bunlar ne yaptı? Kalktı bu tarafa geçti mi? Geçti. Onun için cevabımız ne olacaktır? Peçenekler olacaktır arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri Uygur Devleti'nin hükümdarlık yapmıştır? Uygur Devleti'ne hükümdarlık yapmıştır. Kutluk Bilge Kül Kağan diyeceğiz ki hocam bu kimdir? Uygurların kurucusudur. Buna dikkat et. Moyençur Uygurların en parlak nesidir? En parlak dönemidir. Böğü Kağan arkadaşlar diyeceğiz ki Böğü Kağan ise Manizm dinine geçmişlerdir Böğü Kağan döneminde. Bak bunu bil. Çünkü niye? Daha önce işte Göktürkler döneminde, Tapo Kağan döneminde Budizme geçildiğini sordu. Bu sefer de Manizmi sorabilir mi? Sorabilir. Ya da Uygurların en parlak dönemini sorabilir mi? Sorabilir. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Şimdi bu soruya baktığımızda bakın bu sorunun benzerini daha önce de sordum. Yine soruyorum çünkü ÖSYM de bunu defalarca sordu. Ahilik teşkilatını bileceksin. Zaten bak ahi nedir? Kardeş demektir. Kardeş. Nasıl kardeşim? Müslüman kardeşim. Nasıl Müslüman kardeşim? Esnaf Müslüman kardeşim demek. Yani Ahi teşkilatı arasına gayrimüslimler girmez. Lonca teşkilatının içerisinde Osmanlı'da gayrimüslimler girmiştir ama Türk İslam tarihinde girmez. Böyle dip bir bilgi de vereyim size. Anadolu'da on ikinci yüzyılda kurulmuş esnaf ve sanatkarlar örgütlenmesine Ahi Teşkilatı denir. Ahilik Teşkilatı görevleri hangilerini yerine getirmekteydi? Esnaf ve hükümet arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi. Bakın burada adalete falan bakmıyor. Aralarında sıkıntı oluyor. Onları gidermeye çalışıyor mu? Çalışıyor. Aradaki bağı kur, kurmaya çalışıyor. Üretilen malların fiyat ve kalite kontrolünün yapılması. Burada üretici ve tüketici ne yapmaya çalışıyor? Korumaya çalışıyor. Yüksekte satı, yükseke satılmasını önleyerek tüketiciyi koruyor. E, Daha bunun yanında arkadaşlar işte başkalarında çok mal alıyor, ucuza satıyor. Onu da önleyerek ne yapıyor? Üretici de ne yapıyor? Korumuş oluyor. Pazarlarda toplanacak vergi oranını belirleme kesinlikle bu ahi teşkilatının görevi falan değildir. C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda Nizam Mülk tarafından yazılan ve devlet yönetimi hakkında bilgiler içeren kitabı, kitabı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Nizam-ı Mülk diyeceksin ki neyi yapmıştır? Siyasetnameyi yazmıştır. Siyasetname bizim için önemlidir arkadaşlar. Ve burada diyeceksin ki Nizam-ı Mülk ayrıyeten Nizamiye medreseleri Alparslan döneminde ne yapmıştır? Açmıştır. El Medinetül Fadıla diyeceksin ki Fazıla kim? Farabi'nindir. Kutat Kubilik, Yusuf Has Hacip, Asarül Bakiye, Biruni, Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki. Özellikle bak siyasetname, El Medinetül Fazıla, bunları bil, karşına soru olarak gelebilir. Beşinci soruya bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin savaş yapmadan topraklarına kattığı beyliklerdendir? Hocam yani burada ne demek istiyor? Yani savaşmamış. Bir şekilde topraklarına girmiş. Bak burada kim sana bir şeyi çağrıştırması lazım. Kim? Germiyanoğulları çeyiz yoluyla Osmanlı'ya bağlandı. Ya sen gidiyorsun Osmanlı'nın işte şehzadesine. Ne yapıyorsun? İşte birinci Murat'a kalkıp ne yapıyorsun? E, kız istiyorsun Germiyanoğullarından. Onlar da sana çeyiz olarak nereye veriyor? Kütahya'yı veriyor, Kütahya. Ya şimdi bakıyorsun diyorsun ki ya biz kızı aldık üstüne bunlar kalkıp bize Kütahya'yı veriyorlar. Ben bir şeye gelmeyelim diyorsun. Yani gelin ne kadar çirkin olabilir? Değil mi? Kalkıyor sana kalk e, şehri veriyor. Yani bu şekilde değil aslında arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü Germiyanoğulları Karamanoğulları rahatsız ediyor. Onun için diyor ki ben Osmanlı ile akraba oldum. Aa, ben bu toprakları da Osmanlı'ya verdim. Karamanoğulları sen Osmanlı'ya en fazla uğraşan belli değil misin? Al gel şimdi sen ne yap? Osmanlı ile uğraş diyor. Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Candaroğulları bunlar da arkadaşlar e, savaş yoluyla ne yapılmıştır? Osmanlı'ya katılmıştır diyoruz. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi ne Fatih Sultan almamıştır diyor. Arkadaşlar bakın Kırım, Trabzon, Bosna, Sinop bunları Fatih aldı. Ama Fatih Rodos'u kuşattı alamadı. Belgrad'ı kuşattı alamadı. Yine sordum yine soruyorum. Bil, Belgrad karada, Rodos denizde kuşatıp alamadığı yerlerdir. Yedinci soruya bakalım. Hint Deniz Seferi aşağıdakilerin hangisine yapılmıştır? İnşallah ÖSYM bunu sorar. Siz de yaparsınız. Portekiz deyip ne yapacaksın? Geçeceksin. Sekizinci soruya geldik. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi eğitim öğretim sürecinin ilk basamağı olarak kabul edilir? Rüştiye arkadaşlar diyeceğiz ki hocam nedir? Orta okuldur. Medrese diyeceğiz ki hocam biraz da neye benzer? Üniversiteye benzer. Sabi Sıbyan. Bak Sabi Sıbyan. Bizim burada çocuklara Sabi denir arkadaşlar. Diyeceğiz ki nedir? Demek ki burası ilk okuldur. Mahalle mektebi, taş mektep olarak da ne olur? Bilinir. İdadi lisedir. Enderun devşirme çocuklarının sarayın içerisinde yetiştiği yerdir arkadaşlar. Cevabımız Sıbyan mektepleri olacaktır. Burada Bunu çözmüştük. Bir daha size yutturamam bu soruyu. <laughs> Tam devam ediyoruz. Diyor ki aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yanlıştır? Öşür Müslümanlardan alınan ürün, ürün vergisidir. Doğru. Avarız olağanüstü durumlarda toplanan nedir? Toplanan vergidir. Baktığımız arkadaşlar telefon sanki dondu, devam edelim. Cizye Müslüman olmayanlardan toplanan ürün, hayır askerlik vergisidir diyoruz. Burayı da ne yapalım? Son soruya gelelim. Diyor ki Osmanlı Devleti'ndeki gelişmelerin kronolojik sırası aşağıdaki seçenekten hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar Yeniçeri ikinci. Mahmut, Matbaa Amiri üçüncü. Selim, Anayasal düzeni ikinci. Abdülhamit dönemi, Düyun-u Umumiye yine ikinci. Abdülhamit. Yalnız burada anayasal düzen nedir arkadaşlar? bin sekiz yüz yetmiş altı, Düyun-u Umumiye bin sekiz yüz seksen birdir. Genel Borçlar İdaresi'dir. Adın gibi ne yapacaksın? Bunu bileceksin. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.